Ağalar! Ağalar! Düşman kapıya dayandı. Harp yakındır.
Ne dersin sen muhtar, ne harbi?
Düşman derim. Hepsi gelirler. Yurdumuzu bölüşmek isterler. Eli silahlı herkes köy meydanına gelip adını yazdırsın.
İçinde vurdular beni.
Hadi ağalar.
Çanakkale içinde
Aba, aba. Duydun mu, harp çıkmış aba.
Ali, senin ağzından çıkanı kulağın işitir mi?
vurdular
Ne harbi?
Köylü meydana toplandı, harbe hazırlık var.
Ölmeden mezara koydular beni.
Ana, ana, ana. Ne oldu kızım? Ana! Ali dedi. Harp yakınmış. Ben de cepheye gideceğim ana.
Ne diyorsun sen kızım? Ne işin var cephede? Yetim kalan yavrunu bir de öksüz mü bırakacaksın?
Olur mu ana? Ben bu vatan uğruna kocamı toprağa verdim. Benim evladım anasız durur. Babasız durur ama vatansız duramaz. Kara kuzum sana emanet ana. Ne olur ben de gidem.
İyi kızım, var git. Yavruna ben bakarım. Gözün arkada kalmasın.
Çanakkale içinde
Kızlar, kızlar, kızlar. Duydunuz mu?
Ne oldu kız Ayşe?
Harp baş göstermiş. Ağabeylerimiz, kardeşlerimiz vatan uğruna can verirken bize burada durmak haramdır.
Gitmesine gidem ama nasıl gideceğiz? Bizi oraya almazlar ki. Hemşire olarak gidersek bizi de alırlar.
Askerimizin söküğünü diker, yarasını sararız.
Kimimiz
Yemeklerini yapar, cepheye mermi taşırız.
Kalkın kızlar gidem. Vatanımızı gavurlara bırakmayalım.
Süleymanoğlu Mehmet.
gençliğim eyvah.
İsaoğlu İbrahim.
Kimimiz nişanlı,
İbrahim, senin 3 gün sonra düğünün yok mu?
Olsun muhtar.
kimimiz
Fadimem beni bekler ama düşman beklemez.
O gençliğim eyvah.
Ahmetoğlu Ali.
Evladım, senin elin silah tutar mı?
Elim silah tutmaz ama bu vatan için ne gerekirse yaparım.
İçinde aynalı çarşı. Çanakkale
Ağalar, bizi de yazın cepheye. Biz de gitmek isteriz.
Ama bacım, siz cephede ne yaparsınız?
Elimiz silah tutmaz ama cepheye mermi taşırız. Yemek pişirir, hemşirelik yaparız.
Ana ben gidiyorum.
Böyle vatan evlatları olduktan sonra 7 düvele karşı koyarız. Bacılar, sağ olun.
Vatan sağ olsun.
Nice askerler doğacak yarınlara. Nice askerler yetişecek. Yeter ki vatan sağ olsun. Vatan sağ olsun.